Merhaba sevgili çocuklar, Füsun Öğretmenin sınıfına hoş geldiniz. Dersimiz matematik. Bu bölümde sizlerle bölme işleminin sağlamasını yapacağız. Yani bölme işlemini doğru yapıp yapmadığımızı kontrol etme çalışması. Evet sevgili çocuklar, hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. Sağlamalarını yaparak doğru olup olmadığını kontrol edelim. Sevgili çocuklar, bölme işleminin sağlamasını yapmak için bölen ile bölümü çarparız ve kalan sayıyı ekleriz. Evet, bir tane örneğimiz var. Birlikte inceleyelim. 57 bölü 2, 57 bölünen sayı, 2 bölen sayı, 28 bölüm, bir de kalan. Artık bölme işleminin terimlerini çok iyi biliyoruz. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Sağlaması yani işlemin kontrolü için bölen ile bölümü çarpıyoruz. Kalan var ise kalanı ekliyoruz. Eğer bulduğumuz sayı bölünen sayıya eşitse işlemi doğru yapmışızdır. Evet, biz şimdi birinci sorudan başlayalım. 73 bölü 5. 7'nin içinde 5 bir tane vardır. 1 kere 5, 5. 7'den 5 çıktı, 2 kaldı. 3'ü aşağıya indiriyoruz. Yeni sayımız ne oluyor? 23. 23'ün içinde 5, 5, 10, 15, 20, 25, 25 fazla geldi. O yüzden daha az olan 20'yi kabul edeceğiz burada. 4 defa. Evet, 4 kere 5, 20. 23'ten 20'yi çıkardık. 7'den 3 çıktı. Pardon, 3'ten 0 çıktı, 3 kaldı. 7 nereden geldi aklıma? 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Buradaki 7'ye ya da buradaki 7'ye takıldı gözüm. Evet çocuklar. Bölüm 14, kalan 3. Haydi sağlamasını yapalım. Bölenle bölümü çarpalım. 14 ile 5'i çarpıyoruz. Yan yana da çarpabiliriz ama alt altayı tercih edelim. Daha rahat yaparız. 4 kere 5, 20. 20'nin 0'ı, elde var 2. 5 kere 1, 5. 2 de elde 7. Ne bulduk? 70. Peki bitti mi? Hayır çocuklar. Şimdi de kalan sayıyı ekliyoruz. Çarpıma, çünkü kalanımız 3.
3 ile topladığımızda bölünen sayıyı bulursak işlemimizi doğru yaptık. Evet, 70. 3 daha 73. Peki bizim bölünen sayımız kaçtı? 73'tü. Biz de 73'ü bulduk. O zaman doğru yaptık. İkinci sorumuz 42 bölü 3. Önce bölmeye en büyük basamaktan başlıyoruz. 4'ün içinde 3 bir defa. 1 kere 3, 3. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. 2'yi aşağıya indirdik. Evet, yeni sayımız 12. 12'nin içinde 3. Üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12. 4 defa. 4 kere 3, 12. Evet, 12'den 12 çıktı, 0 kaldı. Bu bir kalansız bölme işlemi çocuklar. Eğer 0 kalıyorsa ne diyorduk? Kalansız bölme. Peki, sağlamasını yapalım hemen. Kontrol edelim. Bölenle bölümü çarpacağız. 14 ile 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 4, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 1, 3. 1 de elde var 4. 42. Kalan sayımız 0. O yüzden toplamaya etkisi yok. 42 0 daha yine 42'dir. Eğer kalan 0 ise bölenle bölümü çarpmamız yeterli. 42. Bölünen sayımız kaç? 42. Evet, sağlamamızı yaptık. İşlemimizi kontrol ettik. Doğru cevap. 68 bölü 4. 6'nın içinde 4. Bir defa. 1 kere 4, 4. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. 8 aşağıya indik. 28'in içinde 4. Hadi bakalım sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 7 defa var. 4 kere 7, 28. Evet. 28'den 28 çıkarsa 0 kalır. Yine kalansız bölme işlemi. O zaman ne yapıyoruz? Bölenle bölümü çarpıyoruz. 17 ile 4'ü çarptığımızda 68'i bulursak doğru yaptık. 4 kere 7, 28. Elde var 2.
4 kere 1 4. 2 de elde 6. Evet, 68 bölünen sayımız. Demek ki bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? Bölen ile bölümü çarpıyoruz. Kalan sıfırdan farklı bir sayıysa onu da eklemeyi asla unutmuyoruz sevgili çocuklar. Evet, dördüncü sorumuz. 9'un içinde 7 bir defa var. 1 kere 7, 7. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. 7'yi aşağıya indirdik. 27. 27'nin içinde 7. Sayalım bakalım çocuklar 7'şer 7'şer. 7, 14, 21, 28, 35. 35 fazla. O zaman kaç defa? 4 defa. 4 kere 7, 28. Aa, o da fazla. O zaman küçük olanı kabul ediyoruz çocuklar. Bakın bölme işleminde büyük olanı yazarsak olmaz. Çünkü bakın 4 kere 7, 28. 27'den 28 çıkmaz. Neyi kabul ediyoruz burada o zaman? 3'ü kabul ediyoruz. Evet, sizce 3 küçük geldi değil mi gözünüze? Ama 4 ve 5 çok büyük. 3 kere 7, 21. Çıkaralım. 7'den 1 çıktı, 6 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Zaten çocuklar bu bölme işleminde kalan sayı en fazla 6 olabilir. Bunu da hatırlayalım. Bir bölme işleminde bölen sayı kalan sayıdan daima büyüktür. Örneğin burada bölen 7, kalan en fazla 6 olabilir. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 kalabilir. En fazla 6. Hadi bakalım kontrol edelim, sağlamamızı yapalım. Bölen ile bölümü çarpıyoruz. 13 ile 7'yi çarpacağız ve de ne yapacağız? 6'yı ekleyeceğiz. 7 kere 3, 21. Elde var 2. 7 kere 1, 7. 2 daha 9. 91. Panik yok. Yanlış yapmadık. Neyi ekleyeceğiz 91'e? Kalan sayımız 6'yı ekliyoruz. 91, 6 daha, 6 1 daha 7, 9'u da aşağıya indik 97. Evet, bölünen sayımız da 97 idi. Ve geldik 5. sorumuza. Son sorumuza sevgili çocuklar.
8'in içinde 6 bir defa var. 1 kere 6, 6. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 0 aşağıya indi. Yeni sayımız 20. 20'nin içinde 6. Sayalım altışar altışar. 6, 12, 18, evet ve 24. 24 büyük. O yüzden küçük olan 18'i baz alacağız. O da 3 defa. 20'nin içinde 6, 3 defa var. 3 kere 6, 18. Çıkaralım. 20'den ya da 0'dan 8 çıkmaz, bir onlu kaldı. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Kalanlı bölme. Kalanımız 2. Sağlamasını yapıyoruz. 13 ile 6'yı çarpıyoruz. Güzel yazamadım galiba. Evet. Şu 3 çocuklar. 6 kere 3, 18. 18'in 8'i elde var 1. 6 kere 1, 6. 1 de elde var 7. 78. Kalan sayımız kaç? 2. 78 ile 2'yi toplayalım. İsterseniz bu sefer şurada hemen toplayayım. 78 ile 2'yi topluyoruz. 78. 2 daha 80. Evet. Bölünen sayımız kaçtı? 80'di. Yani işlemi doğru yaptık. Sevgili çocuklar, bu bölümden sonra bölme işleminin sağlamasının nasıl yapıldığını öğrendiğinize eminim ben. Evet, siz de bölme işlemlerini lütfen kontrol edin. Bol bol alıştırma yapın. Başarılı olmak için ne yapmamız gerekiyor? Arı gibi çalışmamız gerekiyor. Evet sevgili çocuklar, bu bölümün sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Her çocuk özeldir.